Bilgi sarmalı T Y T Matematik kitabından bir mutlak değerli eşitsizlik sorusu çözeceğiz. A ve B reel sayıymış. Mutlak değer iki artı bir küçüktür yediymiş. B bölü iki artı iki A eşitmiş onsa B'nin alabileceği en büyük ve en küçük değeri soruyor. Benim uğraşacağım harf B harfi. A ile işim yok. O zaman ben şurada iki A'lar var. Şu iki A yerine B'li bir şey yazmam lazım. Önce şurayı bir açıyorum. Ne demiştik? Eğer ki eşitsizliğin sivri ucu mutlak değere bakıyorsa hemen şöyle eksi yedi küçüktür iki A artı bir küçüktür yedi yazarım. Her tarafa eksi bir eklerim. Şu artı birden kurtulmak için hemen eksi birleri ekliyorum. iki A küçüktür altı. Şimdi şurada da iki A olduğu için burayı böyle bırakıyorum. Her tarafı ikiye bölmüyorum. Şimdi şurada ben iki A'yı yalnız bırakırsam onu da nerede yapalım? Şurada yapalım. iki A eşittir on eksi B bölü iki. Gel şu on eksi B bölü iki burada yerine yaz. Eksi sekiz küçüktür on eksi B bölü iki küçüktür altı. Her tarafa eksi on ekleyelim. Her tarafa eksi on eklersek eksi on sekiz küçüktür eksi B bölü iki küçüktür. Kaç eklemiştik? Eksi on eklemiştik. Eksi dört oldu. Her tarafı iki ile ama eksi iki ile çarparsak eşitsizlik yön değiştirir. Yani sekiz küçüktür B küçüktür otuz altı. En büyük ve en küçük değer, en küçük değer buradan. Şöyle bakarsak dokuz geldi. En büyük değer otuz beş. Bunları da toplarsak kırk dört cevabını bulurum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.